Türkiye'nin en büyük ve güvenilir anket firmalarından biri tarafından yapılan korona döneminde en başarılı belediye başkanları anketinde Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan %65,6 oy oranıyla Türkiye ikincisi oldu. Ankette belediyelerin özellikle koronavirüs dönemindeki hizmetlerini kapsayan başarı oranları yer almakla beraber alınan yanıtların vatandaşların koronavirüs dönemi hizmetleriyle ilgili görüşlerinin yanı sıra kendi belediye başkanları ile ilgili genel imajlarını da içerdiği gözlendi. Çalışmalarda büyükşehir olmayan illerin belediye başkanları kendi seçmenleri nezdinde sorgulandı. Ayrıca İstanbul hariç büyükşehirlerin ilçe belediye başkanları da yine kendi seçmenleri nezdinde sorgulandı. Aldığı oran ile ilk 15'e ve ilk 10'a giren belediye başkanları saptanarak sıralamalar oluşturuldu. Araştırma Temmuz ve Ağustos aylarında Türkiye İstatistik Kurumu verilerine dayanarak 51 ilde ve İstanbul dışında kalan büyük şehirlerin 137 ilçesinde gerçekleştirildi. Anketler büyük şehir olmayan illerde ve büyük şehirlerin ilçelerinde farklı sosyoekonomik ve sosyodemografik gruba mensup kişiler ile gerçekleştirildi. İl ve ilçelerde farklı yerleşim coğrafyası kotaları uygulandı. Yaş ve cinsiyet kotaları da yine Türkiye İstatistik Kurumu'nun önceden saptadığı veriler baz alınarak uygulandı. İller bazında açıklanan anket sonuçlarına göre %66 oy oranıyla Rize Belediye Başkanı Rahmi Metin birinci, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan %65,6 oy oranıyla ikinci, Bayburt Belediye Başkanı Hükmü Pekmezci de %62,2 oy oranıyla üçüncü oldu.